Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.
Merhaba, koleksiyonlara devam ediyoruz. Bugünkü koleksiyonum davetiye koleksiyonu. Sizlere göstereceğim. Beğendiğiniz varsa bana yazabilirsiniz. Sizlere çekerek e, onları gönderebilirim. Ya da buradan durdurup screenshot da alabilirsiniz. Çoğu çok şatafatlı olanlar da var. Çok sadeler de var. Zarfın içinde olanlar da var. <laughs> Zarfın içinde olanları çıkarıp bakamıyoruz. Bakmak değil. Bu arada bunların birçoğuna e, gitmiş olmam lazım. Annem babam kesinlikle gitti. Ben bunları, ben bu koleksiyonu ortaokuldan beridir yapıyorum. Ee, tabii bir ara beğenmediklerimi atmıştım. Sonra e, arkadaşımla düğün sektörüne girecektik. Ben video çekecektim, editleyecektim. O da e, işte gelinliğidir, pastişleridir, süslemeyle ilgilenecekti. İşte tam da onun davetiyesi de bu. Bahsettiğim arkadaşın davetiyesi de çok ilginç bir şekilde. Ve ben ne dedim, böyle bir şey var, girebiliriz. Sonra baktık e, astarı yüzünden bağlı. E, elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmayacak. O yüzden bundan vazgeçtik. Tabii davetiye koleksiyonum o zamandan beri de duruyor. Ben e, lisedeydim arkadaşımla tanıştığımda. Sonra ben üniversiteye R T C okudum ve böyle bir işe girelim falan oldu. Başka hayallerimiz vardı. Tabii olmadı falan filan. Çok tatlı bu. Şununki da fena değilmiş. Au, bu da tatlı. Şu da. Çok hoş da olanlar var. Çok şey olanlar da var. Bu arada birçoğu arkadaşımın, ailenin e, vesaire. Bakın bu amcamın. Düşünün yani kaç sene. Annemin, babamın ve e, dayımınki de var. Yani düşünün işte nasıl böyle bir Mesela bu biraz sıradan. Bu bir ara çok modaydı. Yani çok ilginç, güzel bir e, tasarımı var. Bu arada tasarımlarını da inceleyebiliriz. Dediğim gibi bana yazabilirsiniz beğendiğiniz olursa ya da screenshot çekip atıp götürebilirsiniz. Bu da olur. <laughs> Belki birkaçınıza fayda dokunur. Bir de şöyle bir şey var. Ee, evliliklerin e, bu dönemde insanların nasıl e, bir zorladığı, çoğu evlenmek istemiyor. Bunu da belirtelim. Hayat pahalılığından dolayı. Şimdi de sünnet şeylerine geçtik. Bir iki tane sünnet. Birkaç tanesini de yapıştırmamışım. Oo, çok hoşmuş bu. Hazır yapışkan yokken o tasarımı çok güzel. <laughs> Bu bir yani bunu bastırmayı ne kadar düşünürler bilemem. <laughs> Devam edelim. Şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten e, ilgilenirseniz ben gerçekten size yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.